Türkiye'nin gizemli mağaraları. Karain Mağarası, Dupnisa Mağarası ve yeraltı şehirleri. Türkiye, yeryüzünün en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bu topraklar sadece tarihi yapılarıyla değil, yer altındaki gizemli dünyalarıyla da büyüleyici. Yeryüzünün altında milyonlarca yılın sabrıyla şekillenen mağaralar, insanlık tarihinin izlerini taşıyan sessiz tanıklar. İlk durağımız Antalya'da yer alan Karain Mağarası. Anadolu'nun en büyük doğal mağaralarından biri olan Karain, yalnızca görkemli yapısıyla değil, insanlık tarihine ışık tutan arkeolojik buluntularıyla da dikkat çeker. Burada bulunan taş aletler ve insan fosilleri yaklaşık beş yüz bin yıl öncesine, yani Anadolu'daki en eski insan izlerine kadar uzanır. Karain adeta bir zaman tüneli. İlk insan topluluklarının yaşadığı, ateşi kullandığı ve doğayla mücadelesini sürdürdüğü kutsal bir mekan. Yolculuğumuzun ikinci durağı Trakya'nın derinliklerinde Kırklareli'nde gizlenmiş Dupnisa Mağarası. Burası Türkiye'de turizme açılan ilk mağaralardan biridir. Binlerce yılda oluşmuş sarkıt ve dikitleriyle doğanın sabrını gözler önüne sererken aynı zamanda yüzlerce yarasa türüne ev sahipliği yapar. Dupnisa'nın serin koridorlarında ilerledikçe gölgeler arasında yankılanan yarasaların sesleri bize bu yeraltı krallığının gerçek sahiplerini hatırlatır. Ve nihayet Anadolu'nun kalbinde Kapadokya'da saklı yeraltı şehirleri. Derinkuyu, Kaymaklı ve daha niceleri. Yerin metrelerce altında adeta bir başka dünyaya adım atarsınız. Burada yüzlerce odadan oluşan su kuyularıyla, hava bacalarıyla, hatta gizli tünelleriyle bir yaşam alanı inşa edilmiştir. İnsanlar işgallerden ve savaşlardan korunmak için bu yeraltı şehirlerini aylarca, hatta yıllarca yaşamışlardır. Sessiz taş duvarlar binlerce insanın korkularına, dualarına ve umutlarına hala tanıklık eder. Türkiye'nin mağaraları yalnızca doğal güzellikleriyle değil, insanlık tarihini taşıyan hafızalarıyla da benzersizdir. Her mağara hem doğanın hem de insanın ortak mirasıdır. Onlara her bakış geçmişe uzanan bir yolculuktur.